Ben kızıma sürpriz yumurta aldım. Ne oldu oğlum? Ana ne?
Hadi açalım.
Hadi açalım bakalım sürpriz yumurtanın içinde ne varmış. Evet. Hadi bakalım. Bir tanesini sen aç. Bir tanesini de ben açacağım, tamam mı? Hadi bakalım. İlk önce bir çikolatasını yiyelim. Sonra da sana, seninki burada Cihangir. Bak oğlum bak, seninki burada. Dur. Hemen. Allah. Bir dakika oğlum dur. Dur oğlum dur.
Oyuncağını alsana baba.
Alayım kızım. Bir dakika. Al bunu ye. Al oğlum. Hadi bakalım. Acaba kimin içindeki oyuncak daha güzel Zümra? Kimin içindeki oyuncak daha güzel değil mi? Ben bu elimdeki sol elimdeki Cihangir'in oyuncağı. Bir dakika. Hayır. Bu senin oyuncağın. Daha Cihangir oyuncağını çikolatasını yemediği için onun için sonra yapacağız. Tamam mı? Ben şimdi açıyorum. Bakalım ne çıkmış, ne varmış sürpriz yumurtanın içinde. Nasıl açılıyor kızım bu?
Ne yapıyorum?
Tamam sen çikolatanı ye kızım hadi. Biraz da bana ye, ben de yiyeceğim.
Onun sarı.
Aa, bir dakika.
Ne var?
Bir dakika.
Burada.
Ne varmış, ne varmış? Sanki güzel bir şeye benziyor ama bir saniye kızım. Şunu bir dakika. Otur bir dakika sen yerine kızım.
Arkasına bak.
Otur bir dakika. Baba.
Arkasına bak.
Ham yap. Ham yap. Heh. Dur bir dakika Zümra.
Anne.
Anne. Dur bir dakika. Bir saniye. Ne var? Nasıl bir şey? Bu ha şöyle. Bakalım.
O galiba robot.
Bir şeye benziyor ama bu nasıl bir şey oluyor anlamadım ki. Bir dakika bakacağız.
Uyak da.
Yapalım babacığım dur.
Aa, o galiba araba.
Araba. Olabilir. Neden olmasın?
Onu çıkartayım.
Cihangir de benim cüzdanlarımı karıştırıyor.
<laughs>
Bir saniye kızım.
Bunu ezeceğiz.
Ama ne çikolata niye? Bir saniye bu nasılmış?
Elimi karışmıyor.
Ha?
Sadece.
Hayır, çikolatası yenir. Yıkarız değil mi? Bir dakika, bunun kağıdı var ha burada. Bunu böyle yaptık. Ay dur.
Bakayım kağıdıma.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kağıdına bak sen.
Aa baba. Bak böyle şey çıkmış.
Nasıl çıkmış?
Bak.
Nasıl çıkmış acaba?
Baba bak. Baba bak bir.
Bir dakika.
Baba bir bak.
Sanki bir şey ördeğe benziyor ama ben öyle anladım Zümra. Sen nasıl anladın kızım?
Galiba araba. Araba galiba.
Araba mı? Bakalım nasıl bir şeymiş. Şunu şöyle yapalım. Şunu da şöyle yapalım. Ah, hep dağıtmış, hep dağıtıyor. Cihangir hep dağıtıyor. Tamam, biz çikolata sonra yeriz, tamam mı? Heh, bunu da buraya yapacağız. Bir saniye buldum.
Getir annem, getir onları bana ver. Cihangir.
Baba bak yanlış oldu mu?
Cihangir.
<gasps> Bunun tekerlekleri dönüyor galiba bu şey.
Bu böyle bir şey. Evet, gayet de güzel oyuncak.
O ne? O ne?
Cihan, bak oğlum.
Baba o ne?
Baksana nasıl bir şey.
Aa, benimkinden daha güzel çıktı.
Bir saniye daha, bir dakika, Cihangir'inki daha var. Bak oğlum. Hadi yap. Sürelim, gel gel. Bak bak böyle bak, böyle bak bak. Bak oğlum bak. Düt. Heh.
Aa, üstüne sürüldü.
Düt. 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 Hadi sür bakalım.
Hmm.
Bir saniye. Şimdi başka ne varmış? Şurada.
Cihangir getir getir. Ver.
<laughs> Güzel mi oğlum? Güzel mi? Tamam hadi al. Şimdi bir dakika, Cihangir'in çikolatasını bir dakika. Oo, güzelmiş. Birazını da anneye uzatalım. <laughs> Birazını anneye. Birazını sana. Bu da Cihangir'e. Al oğlum.
Ben.
Bir dakika, anne bir tane daha istiyormuş. <laughs> Al annesi. <laughs> Bakalım.
Benimkinden çıktı.
Cihangir'inkinde ne var?
Bir bak. Arkaya bak.
Sanki ilk bakışta kuşa benzettim. Sence?
Baba abi arkaya bak.
Kızım kağıda bakmaya gerek yok. Güzel mi? Var yani, gerek var. Gerek var. Sence? Bir saniye babacığım.
Aa, bu kuş.
Kuş işte, ben sana söyledim ya kuşa ben. Ama bir dakika. Kağıda bakalım ne var ne yokmuş. Hı. Şimdi birincisi şu birmiş. Şu biri. Bak şu biri kızım.
Kanatları yok.
Evet babacığım, ama çikolata yüzüme sürmeyelim. Şu biri şuraya takmamız lazım galiba. Gel gel.
Ellerini kıracağım.
Gel sonra yıkarız gel. Gel kızım sonra yıkarız. Şimdi
Benimkinden ne çıkacak? <laughs>
bir dakika.
Benimkinden kuş çıktı. Değil mi?
Evet kızım, kuş çıktı da. Nasıl olacak kızım ya?
Bilmiyorum.
Biraz karışık gibi ya.
<laughs> Baba.
<laughs> Sen ne yapıyorsun ya?
Bu biraz karışık. Cihangir. Cihangir.
Ne?
Cihangir.
Baba böyle.
Ah. Ne oldu? Tamam buldum.
Bak böyleymiş değil mi?
Hı?
Böyleymiş.
Cihangir gel oğlum böyle. Heh. Cihangir. Cihangir. Oğlum seninkinden kuş çıktı. Ama nasıl kuş çıktı işte problem orada. Bakalım yapabilecek miyiz?
Ama sen elini bakalım da yaparsın.
Hadi kızım. Oldu.
Evet.
Ver bakayım oğlum bana. Ne ya? Heh. Kuş oğlum bu kuş.
Severim kağıtları.
Dur oğlum. Bir dakika dur. Dur oğlum. Bak attı, nasıl atıyor ya? Nasıl attın lan? Nasıl attın lan? Nasıl attın?
<laughs> Cihangir.
Nasıl attın? Bir dakika oğlum dur. Bir dakika, bir dakika. Neyse artık bu oyuncağı daha sonra yaparız.
Hayır.
Ama kızım nasıl yapılacağını anlayamadım ki.
Öyle işte.
Nasıl yapılacak ki bu? İlk önce bunu gösteriyoruz Zümra. Bakalım. He, senin oyuncağın da güzelmiş ama.
Bu ne?
Değişik bir şey. Değişik bir oyuncak koymuşlar kızım oraya.
Hayır, değişik değil. Acaba bu? Araba.
Araba mı?
Evet, araba bu.
Tamam, bu elimdeki oyuncağı da sonra yaparız. Al oğlum tamam hadi.
Hayır.
Tamam kızım sonra yapacağız. Sonra yapacağız. Sonra yapalım.
Bakalım.
Ama böyle etraf toparlamam lazım. Cihan. Cihangir.
Bu baba.
Cihan. Bana bak oğlum. Bana bak oğlum.
Daha yeni yapmıştın.
Bana bak. Efe, oğlum bana bakar mısın?
Ama
Bana bak. Ay ne oldu?
öbür tekeri de kırıldı.
Efendim babacığım ne oldu?
Bak kırıldı.
Tam yaparız kızım merak etme, izini yaparız tamam mı? Cihan. Cihan. Bak oğlum bana. Ne karıştırırsın yine sen ya? Ne karıştırırsın?
Baba bak bu da kırıldı.
Kızım kırıldı mı çıktı mı?
Çıktı.
Tamam babacığım takarım, önemli değil o kadar. Takarım kızım.
Bak hepsi çıktı.
Hepsi mi çıktı?
Ha?
Bence hepsi çıkmamış. Sen çıkartmış olabilirsin onu.
Hayır.
Bence sen çıkarttın.
Hayır.
Bence sen çıkarttın.
Hayır.
Tamam tamam.
Sen döverim bak.
Baba öyle söylenir mi Zümra?
Ama bu kırıldı.
Baba öyle...
Çıktı bu.
Tamam çıktı da kızım. Babacığım sen...
Tekeri de kırıldı bak.
Efendim kızım.
Tekeri.
Tekerini takarım ben, sıkıntı yok. Anını da takarız. Sürpriz yumurta senin oyuncakların mı çıktı?
Ne?
Sürpriz yumurtada senin oyuncakların çıktı değil mi?
Hı hı. Çikolatasını da ye.
Çikolatasını hepsini yedin mi? Annen de hepsini yedi.
<laughs>
Kamera arkasından göz yapıyordu Zümra. Bana da ayırın diyordu biliyor musun?
Evet.
Bak bak şuna bak.
Ama tutamıyorum.
Sümüklü.
Baba takamıyorum.
Sümüklü Cihangir.
Mert.
Cihangir.
Ne?
Neymiş ha? Bir de ne diyor? Sümüklü Cihangir. Bana bak. Cihan.
Baba takamıyorum tak.
Cihan.
Baba takamıyorum tak.
Efendim babacığım. Dur takayım.
Takamıyorum.
Bak bana. Ana. Dur takacağım kızım.
Ha.
Cihan.
Baba hadi fotoğraf çekme tak.
Tamam kızım, fotoğraf çek, video çek.
Ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.